Fiş girişlerimizi muhasebe menüsü altında bulunan muhasebe fişleri alanından yapabiliriz. Ekle seçeneği ile ilgili alanları doldurduktan sonra artı seçeneğine basıp açılan satırda işlem yapmak istediğimiz hesabı seçip işlemlerimize devam edebiliriz. Bu alanda mouse kullanmadan klavye ile işlemlerimize devam etmek için Ctrl E tuşuyla yeni bir satır açıp kodla ya da isimle arama yaparak yine ok tuşlarıyla ilgili hesabı seçip işlemlerimize yeniden devam edebiliriz. Bazı işlemlerimiz için kısa yol tuşlarımız bulunmakta. İlgili işlemleri eylemler menüsünden ve onlara ait kısa yol tuşlarından bilgi edinebiliriz. Bir hesap seçmek istediğimizde CTRL 1 tuşuyla bir üst hesabın tam tersini getirebilmekteyiz. CTRL 2 tuşuyla bir üst hesabın tam aynısını getirebilmekteyiz. CTRL 4 tuşuyla ilgili hesabın tamamıyla hesabını kapatabiliriz gibi kısa yol tuşlarımız bulunmakta. Alternatif bir hesap girme alanımızda sol menüde bulunan hesap planı alanıdır. Bütün hesapları burada görebilmekteyiz. Yukarıdaki alanda hesap tiplerine göre gruplama alanlarımız bulunmakta. Kasa gruplaması, kredi kartları, bankalar, alıcılar, satıcılar gibi burada da hesap tiplerine göre gruplama alanlarını görebiliriz. Bir hesabı aramak istediğimizde bu alanları kullanmak yerine herhangi bir şekilde koddan ya da isimden aramak yapmak istediğimizde imleci olduğu satıra bıraktığımızda örnek bir işlem olarak 120'li hesaplar yazdığımda ben otomatik olarak 120'li hesaplara yönlendirmekte. İsimden arama yapmak istediğimde ilgili hesabın ismini yazdığımda beni yine aynı şekilde isme yönlendirmekte. Bu alanda istediğim kadar hesabı seçip çok hızlı bir şekilde ekle seçeneğini kullanarak ya da yine aynı şekilde klavyeden Ctrl A tuşuyla seçmiş olduğum bütün hesapları muhasebe alanı fişinin içerisine getirebilmekteyim. Bir hesabın detaylarını görebilmek için ilgili hesaplarda bu alanda otomatik olarak hesap kartına yönlendirilebilirim. Yine aynı şekilde buradaki listede de bir hesabın içerisinde çift tıkladığımda hesap kartına yönlendirilebiliyorum. Burada bir işlem kolaylığı daha, ilgili hesap kartına ait işlemler menüsünden o hesaba ait muavinine erişebilmekteyim. Muavinin içerisinde istediğim herhangi bir muhasebe fişine yönlendirilebiliyorum. Ve eğer bu muhasebe fişi bir faturadan oluşmuşsa eğer fatura alanından da ilgili faturaya kadar gidebilmekteyim. Yani bazı işlemleri görebilmem için tek tek menü menü gezmek yerine tek bir alandan istediğim kadar ayrıntıya ve verilere ulaşabilmekteyim. Bu işlem sadece muhasebe fişlerinde bulunan bir alan değil, yine aynı şekilde bir fatura girişi yapmak istediğimde tüm faturalar alanında İlgili sol tarafta fiş türüme göre stok alış faturası olduğundan kaynaklı bütün stoklarıma burada ulaşabilmekteyim. Burada da istediğim kadar stoğu seçip ekle seçeneğiyle ya da Ctrl A seçeneğiyle seçmiş olduğum stokları listeye getirebilmekteyim. Nasıl ki muhasebe fişinde bir hesabın detayına inebiliyorsam burada da bir stok kartının içerisine girip stokla ilgili yapılan işlemleri bu alanlarda görebilmekteyim. Tüm faturalar alanının bir diğer kullanım kolaylığı da banka veya kasada işlem yapmak istediğinizde bunun için muhasebe fişlerine gitmek yerine bir veya birkaç tane fatura için ödeme emri oluşturulabilme seçeneğidir. İşlem yapmak istediğimiz faturaları seçip ödeme yap alanından ödeme yaptığım hesabı seçip sonrasında ödeme yaptığım tarihi de giriş yaparak onayla diyerek tek bir muhasebe fişinin içerisinde seçmiş olduğum faturalara ait ödemeleri yapabilmekteyim. Bu fişi tekrardan görebilmek için muhasebe fişlerine gitmek yerine aynı şekilde tüm faturalar alanında aynı satırda ödeme makbuzu alanında ilgili fişe buradan erişim sağlayabilmekteyim. Bir diğer kolaylığımız da tek bir faturayı ya da birkaç tane faturayı eylemler menüsünden tek bir faturayı muhasebeleştirebilirim ya da seçmiş olduğum birkaç tane faturayı daha toplu muhasebeleştirme yapabilirim. Bütün bu işlemler resmi muhasebeye uygun olup e-defter, e-fatura, e-irsaliye uyumludur.